Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'a dair yenilikleri kanalımızdan yayınlıyoruz ve yayınlamaya da devam edeceğiz. Yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup zil butonunu açık tutabilirsiniz. Arkadaşlar, aldığımız habere göre Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çifti ayrıldı. Ne yazık ki ayrıldılar arkadaşlar. İnşallah barışırlar tez bir zamanda, yakında barışmalarını herkes istiyor. Herkes tarafından çok sevilen, çok beğenilen, çok takip edilen bir çiftti. İnşallah barışırlar tezlikle arkadaşlar. Biz de bu haberleri kendi kanalımızdan yayınlarız. Arkadaşlar, Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çifti sosyal medya hesabında da birbirlerini takip etmeyi bıraktılar. İkili anlaştılar ve anlaşarak ayrıldılar arkadaşlar. Böyle söyleniyor. Yine de yeni bir haberler çıkarsa da yine kanalımızdan yayınlamaya da devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar ama videom devam ediyor. Sizlere iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.